4 günlük ilişkilerle evlenecek koca bulamazsın. Evlenilecek adam değil. Vallahi belki de çok iyi evlenilecek adamdı. O da bir annenin oğlu. İlla bir gün evlenecek. Sen olmazsan başkasını bulacak güzelim. Sen evlenmek istiyor musun? Ona karar ver. Ben derin, güzel, beni doyuracak bir ilişkiyi seçiyorum ve hak ediyorum. Karar bu. Elbette ki ilişkinin başında sadece gözlem yapmak gerekiyor. Sen kime kendini açıyorsun? Her şeyini ortaya niye döküyorsun? Karşındaki insan kim? Hak ediyor mu? Hak etmiyor mu senin özel değerlerini, etik değerlerini, hayatınla ilgili bilgileri bilmeye değer bir insan mı o? Açık sözlülüğü biraz farklı anlattık galiba. Açık sözlülük demek, duygularını ve düşüncelerini bastırmadan, kendi fikirlerini karşı tarafa empoze etmeye çalışmadan söyleyebilirsin. Beklentilerini açık konuşmak başta olur. Hayatını açık konuşmaktan bahsetmiyoruz.